Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Anlatam bir şey seveyim seni panda. Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Anlatam bir şey seveyim seni panda. Gözünü bende açsa her sabah, önüme çayımı koysa, sarılıp uyusa mutlu mutlu. Kollarımda gece gelince tadına varsak, bu mutlu yaşamın amacı panda. Benim için bu kalbe girdi iyi ki tek bir anda. Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Anlatam bir şey seveyim seni panda.
Günaydın, selamun aleyküm.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Ne haber sultanım?
İyi aşkım, senden.
İyi, ben de seni gördüm, çok daha iyi oldum.
Nasılsın, iyi oldun mu?
Daha iyiyim şu anda.
Beğendin mi çorbamı?
Çorban harika ötesiydi ya.
Evet ya, soğuk geldi ama değil mi?
Soğuk gelmedi, normaldi, sıcak gibiydi.
Isıttın inşallah.
Ya ısıtıp da getirdiler herhalde, bilmiyorum, sıcaktı yani.
Ha tamam, o zaman soğumamış yolda.
Soğumamıştır. Çorbayı içtim, kendime geldim. Bir de iki tane bir vitamin aldım. Şu an daha iyiyim, bomba gibiyim.
Ha süper, tamam. Bugün ben gelmeyeceğim, sen gel buraya.
Niye?
Niye?
Niye? Şimdi ne oldu?
Sen gel işte.
İşler değişti mi?
Sen gel sen.
Ha? Ben mi geleyim?
Sen gel.
Seni istersin de gelmez miyim?
Gelirsin, sen kıyamazsın bana.
Evet.
O zaman bekliyorum seni.
Tamam yavrum, öpüyorum seni.
Hadi bay.